Ertuğrul Kardeşler Mefruşat bin dokuz yüz kırk yedi yılında dönemin Ankara'daki en önemli, hatta tek merkezi olan Ulus Çıkrıkçılar Yokuşu'nda faaliyetlerine başlamıştır. Köklü bir geçmişe sahip olan firmamız bin dokuz yüz altmış altı yılında yine aynı mekanda bulunan büyük bir o kadar da göz alıcı mağazasına taşınmıştır. Ankara'nın büyümesiyle şehrin gelişimine paralel olarak ve müşteri beklentilerinin artmasıyla bin dokuz yüz seksende Kızılay, bin dokuz yüz seksen altıda Çankaya, iki bin altıda sitelerde toptan mağazalarını açmıştır. Kalite anlayışından ödün vermeden durmaksızın çalışan firmamız iki bin dokuz yılında ortakların kararıyla tüm faaliyetlerini Turan Güneş Bulvarı'nda aynı çatı altına toplamıştır. Perdelik tül ve kumaşlar, döşemelik kumaşlar, mekanizmalı perdeler, motorlu perdeler, yatak örtüleri, ip perde, duvar kağıtları, perde aksesuarları, özel mekan perdeleri, sıra dışı perdeler, sahne perdeleri ve bunun gibi birçok ürün firmamız bünyesinde projelendirilip tasarım ve uygulamaları yapılmaktadır. Faaliyet alanlarımız ev, ofis, otel, hastane, eğitim kurumlarına ait tüm tekstil ürünlerinin toptan ve perakende satışı, proje, tasarım ve uygulamalarını kapsamaktadır. Yurt içi ve yurt dışında büyük çalışmalara imza atan firmamız, estetik çalışmalarıyla yıllardır mekanlara ayrı bir zarafet katmayı başarmıştır. Firmamız altmış beş yıldan beri yaşanılan her mekana zarafet ve huzur katabilmek için başta Ankara olmak üzere Türkiye'nin her yerinde ve hatta yurt dışında yaşayan dost ve müşterilerinin hizmetindedir. Ayrıca bin dokuz yüz doksan sonrası dünya çapında işler yüklenen yurt dışı müteahhitlik firmalarımızla birçok taahhüt işinde beraber çalışma fırsatı bulmuştur. Bu çalışmalar günümüzde de temposunu artırarak devam etmektedir. Ertuğrul Kardeşler Mefruşat, klasik ve modern tasarımın tüm detay ve teknikleriyle göz alıcı mekanların yaratılmasında söz sahibidir. Ürünlerimiz ve tasarımlarımızla mekanlar artık daha zevkli. Hayallerinizin gerçeğe dönüştürülmesi, ülkemiz tekstil sektörünün sonsuz imkanları ve Ertuğrul Kardeşler Mefruşat'ın altmış beş yıllık birikimiyle size çok yakın. Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim.